İyi misin biraz? Muammer dayım çok iyi adamdır. Öyle asık suratlı falan derler ama... Ama ben çok babalığını gördüm. Takımın başına geçtiğinde... Öyle bir gün maça çıkmadan beni gördü. Yanıma geldi. Dedim yapabilecek miyim bilmiyorum. Bana şöyle bir baktı. Omzuma dokunup dedi ki... Mesele yapıp yapmamakta mı Erkan? Mesele iyi insan olmakta. Kimisi başarır, kimisi başaramaz. İyi insan olduktan sonra başaramasan ne olur? Kötü insan olduktan sonra başarsan ne olur? Neye yarar? Ben başaramadım abi. Ama o sözünü hiç unutmadım. İyi insan olmaya çalışıyorum. Yani demem o ki. Muammer dayım gerçekten çok güçlü adam. Ben inanıyorum. Sağ salim çıkacak oradan.
Alo.
Taner. Nasılsın canım? Ya ben yeni haberini aldım da çok, çok üzüldüm. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol canım, sağ ol işte. İyi olmaya çalışıyoruz, sağ ol.
Muammer amcanın durumu nasıl oldu? Çıktı mı ameliyattan?
Yok çıkmadı. İşte bekliyoruz hala.
İyi anladım. Ya Taner ben de geleyim ya. Dayanamayacağım. Ben de geleyim bence. Ha? Neredesiniz? Hangi hastanedesiniz?
Ha yok canım sen gelme ya. Sen gelme, gerek yok yani. Şimdi boşu boşuna o kadar yol çekeceksin.
Ya iyi de böyle senden uzakta da elim kolum bağlı olmuyor ki. Sen düşünme beni. Ben gelirim ya.
Yok Selma bak hakikaten gelme. Yani seninle burada bir şey yok. Ya sen bizimkilerle ilgilen tamam. Ya biz de bir şey yapmıyoruz ya, dua ediyoruz. Sen de bizim için dua et, olur mu?
İyi tamam o zaman. Ya, haberdar et ama beni mutlaka.
Tamam canım, hadi Allah'a emanet ol sen de. Tamam haberleşiriz zaten.
Sen de.
Dikişleri kontrol edin. Kan durumu nasıl?
Üçüncü tüp bitmek üzere. Kalp ritmi düşüyor doktor bey. altmışa otuz tansiyon, nabız kırk, stabil değil.
Allah kahretsin. C P R'a başlayalım hemen. Hastayı kaybediyoruz.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. C P R hazır mı?
Hazır.
Neredeyiz biz? Nereye geldik?
Yolun sonuna.
Yine bir yol bulacaktık hani. Ben Veysel'imi daha bulamadım.
Sen yolunu tek tek yıkmışsın Muammer. Hiçbir yol kalmamış sana.
Şimdi ne olacak?
Oraya gideceğiz.
Orası neresi?
Dönülmez diyar.
Ne olacak orada? Ben artık orada mı kalacağım?
Orası meçhul. Gidenin dönmediği yer.
İyi de benim içimde bir sürü pişmanlık var. Ben bunlarla mı gideceğim oraya?
Her insan pişmanlıklarıyla gider oraya. Kimi yaptıklarının, kimi yapamadıklarının.
Bir şans daha yok mu? Düzeltmem için. En azından Veysel'imden bir helallik alsaydım. Hüseyin'den, Taner'den, babamdan, Döndü'den, Kenan'dan bir helallik alsaydım. En azından bir şeyleri düzeltmek için bir şans daha olmaz mı?
Seni buradan götürecek bir bineğe ihtiyacım var. Buradan tek başına dönemezsin. Yolu bulamazsın.
Bir binek. Geri getiririm söz. Bir binek bulamaz mısın bana?
Birazdan iki at gelecek. Atlardan birinde eğer olursa eğer binip gidersin. Ama atlar işaretle gelirse bilemem.
yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Ver. Ay baba.
Baba kalk ne olur baba. Baba hayır baba.